Ben bu davaya kellemi koydum. Onun için seni yanımda sürüklemek istemedim. Bir gün gazetelerden benim öldüğümü okuyacaksın.
Aslen Amasyalı olan Mahir Çayan 1946 yılında Samsun'da doğdu. Sinirli bir mizaca sahip olduğu için okul yıllarında bazı sorunlar yaşasa da lise yıllarında Haydarpaşa Lisesi'ne gitti. Bu yaşlarda amcası Enver Bey'den sol siyaset hakkında bilgiler dinlerdi ve bu da Mahir'in siyasi düşüncelerini derinden etkiliyordu. Bu lisede Deniz Gezmiş de bulunmaktaydı. Lisede bir de Ömer Boncuk adında çok sevilen bir öğretmen vardı. Günün birinde Ömer Boncuk'un iftira yüzünden mesleğinden men edilmesi üzerine öğrenciler büyük bir eylem düzenledi. Mahir ve Deniz'in liderlik ettiği öğrenci grupları eylemlerde polisle sürtüşmeler yaşadı. Bu olay Mahir Çayan'ın hayatında karıştığı ve gözaltına alındığı ilk olaydı. Mahir 1963 yılında ailesinin isteğiyle İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesine girdi. Ancak amcası Enver Bey Mahir'in tıpa girmesine karşıydı. Mahir'in siyasetle ilgili bir bölüm okumasını istiyordu. Ve bu sebeple tıpı terk edip Siyasi Bilgiler Fakültesine girdi. Burada sol öğrencilerin fikir kulüplerinde yönetici konumlara gelen Mahir'in yolu artık çiziliyordu. 67 yılında yaşanan fikir ayrılıkları yüzünden fikir kulübündeki pozisyonundan düşürüldü. Mahir'in bir de sevgilisi vardı. Gülten Savaşçı. Gülten Savaşçı 1968 yılında doktorası için Fransa'da bulunuyordu. Mahir Çayan da sevgilisini ziyaret etmek için Paris'e gitti. Gitmişken de Fransız Komünist Partisi'ni ziyaret ederek bazı görüşmeler gerçekleştirdi. Fransa'daki komünistleri gözlemleyen Mahir Çayan, Türkiye'deki komünistlerin oldukça pasif olduğunu düşünmeye başladı. Onlardan birçok şey öğrenen Mahir'in yolunu çizen ana etmen Fransız komünistlerdi. Artık Mahir için devrim ancak silahlı bir hareketle gerçekleşirdi. Mahir'in yurt dışında geçirdiği kısa sürede Türkiye'de işler bir hayli değişmişti. Üniversitelerdeki karşıt görüşlerin kavgası dört bir yanı sarmıştı. Fransa'ya gidip bir süre kaldığı için arkadaşlarının birçoğu okuldan mezun olmuş, Fikir Kulübü başkanlığından düşürüldüğü için ilişkileri yok denecek kadar azalmıştı. Ardından Mahir Çayan önceki senelerden tanıdığı sosyalist mücadelenin içinde yer alan arkadaşlarını bularak yeniden aktifleşti.
Öğrenci olayları Türkiye çapında büyümeye devam ederken o yıllarda Türkiye'nin en büyük eylemlerinden biri kapıyı çalıyordu. ABD'nin Akdeniz'de görev yapan 6. filosu 8 günlük bir ziyaret için Türkiye'ye geldi. Onlar gelmeden liman ve genel evler onlara özel boyanmıştı. 6. filo Dolmabahçe'de top atışlarıyla, coşkuyla karşılandı. O sıralarda İstanbul ve Ankara'daki sosyalistlerin liderleri bir toplantı organize ederek 6. filoya karşı yapılacak eylemler hakkında konuşmalar yapıyordu. Toplantıya katılan Mahir Çayan şunları diyecekti.
Fransa'da çok farklı görüşler öğrendim. Çok farklı eylem yolları var. Türkiye'de yapılanlar çok yetersiz. Örneğin 6. filo gemilerine boya atılabilir. 6. filodan adam kaçırılabilir. Türkiye'de bomba atılmıyor, bomba atılabilir.
16 Şubat 1969 yılında 28 devrimci örgütün desteklediği 6. filo eylemlerine 30 bin kişi katılmıştı. Taksim'de eylemlerine devam eden bu gruba sağcı gruplar tarafından saldırı düzenlendi ve taşlı sopalı çıkan kavgalarda 2 kişi hayatını kaybederken yüzlerce kişi yaralandı. Bu yaşanan olaylardan sonra solcu öğrenciler iyice hareketlenmişti. Üniversitelerde silahlı ve silahsız eylemlerin yanı sıra kendi aralarında da ciddi bölünmeler yaşadılar. Mahir o sıralarda Türk Solu dergisinde yazılar yazmaya başladı. Mahir bir komünist olsa da Atatürk ve Kemalizm için olumlu düşüncelere sahipti. Atatürk'ün emperyalistlere karşı verdiği mücadelenin sonuna kadar arkasında durmuş ve hayatı boyunca bununla iftihar etmişti.
Mustafa Kemal sapına kadar ihtilalcidir. O, emperyalizm ve Levantenleri tamamıyla tasfiye etmiş, hilafeti teokratik yönetimi, feodalizmin üst yapı kurumlarını paramparça ederek milli ve laik Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuştur.
Ancak eylem kılavuzunun Kemalizm değil, sosyalizm olduğunu da söylemekten geri durmuyordu. Çayan'ın dergide yazı yazdığı yıllarda derginin başka yazarlarından biri olan Doğu Perinçek, Mahir Çayan'ın dergide yazı yazmasını pek istemiyordu ve çevresini Mahir Çayan hakkında şüpheye davet eden konuşmalar yapıyordu. Zaten ilerleyen dönemlerde FKF kurultayında birbirleriyle küfürleşecek kadar birbirlerine karşıydılar. Mahir Çayan'ın bu zamana kadar karıştığı en büyük olay Anayasa Mahkemesi eski başkanı İmran Öktem'in cenaze töreninden sonra meydana geldi. İmran Öktem bir ateistti ve ülkedeki aşırı dincilere yönelik ağır eleştirileri vardı. İşte bu yüzden cenaze töreni Allahsızın cenaze namazı kılınmaz diyen bir takım dinci grup tarafından saldırıya uğradı. Ve solcularla bu grup arasında ciddi bir çatışma yaşandı.
Bir gün sonra bu olayın etkisi üniversitelerde devam etti. Gazi Eğitim Enstitüsü'nde karşıt görüşler arasında büyük bir kavga çıktı ve Mahir Çayan da arkadaşlarına destek vermek için oraya gitti. Kantinde kıyasıya dövüşün döndüğü sırada Mahir Çayan, arkadaşlarına geriye çekilin dedikten sonra elindeki el yapımı patlayıcıyı ateşleyip karşıt görüşlü öğrencilerin üstüne fırlattı. Büyük bir gürültüyle patlayan bomba 3 öğrencinin yaralanmasına sebep oldu. Mahir Çayan ardından olay yerinden kaçarak uzaklaştı. O gün gerçekleştirdiği bu olay yüzünden yeni bir lakap kazandı. Bombacı Mahir. Mahir'in görüşleri günden güne daha da sertleşiyordu. 9 Temmuz 1969 yılında dönemin CHP Genel Sekreteri Bülent Ecevit, Öğretmenler Sendikası kurultayına katılmıştı. Mahir Çayan ve arkadaşlarına göre CHP, Amerika ile anlaşmış bir partiydi. Hatta Mahir Çayan Türk Solu dergisinde yazdığı bir yazıda CHP küçük burjuva kaypaklığı içinde bocalayan bir partidir diyerek CHP'yi ağır bir şekilde eleştirmişti. Ve bu yüzden Ecevit'i protesto etmek istediler. Aralarında Mahir Çayan'ın da bulunduğu grup Ecevit'e küfürlü ve fiziki saldırı gerçekleştirdi. Ecevit ise olayın ardından kendine saldıranlara aydın yobazı tanımlamasını yaptı. Aylar geçerken Mahir Çayan'ın devlet bursu katıldığı eylemler yüzünden kesilmişti ve parasızlık çekiyordu. Bu dönemde Fransa'daki sevgilisi Gülten Savaşçı'nın ona yolladığı paralarla hayatını geçindiriyordu. Mahir'in çok aktif ve tehlikeli bir hayat yaşaması amcası Enver Bey'in de dikkatini çekmişti. Hatta Mahir'e bir gün uzun uzun nasihatte bulunup bu işlerden uzaklaşmasını ve Fransa'ya sevgilisinin yanına gidip orada yaşamasını teklif etti. Ancak Mahir Çayan çeşitli bahanelerle bunu reddetti. Mahir Fransa'ya gitmese de Gülten Savaşçı ile evlilik konusuna sıcak baktı ve 12 Ağustos 1970'te Ankara'da evlendiler. Ancak Gülten Savaşçı nikahlandıktan birkaç gün sonra Fransa'ya döndü ve bundan sonra birbirlerini bir daha hiç görmediler. Mahir sık sık başka şehirleri ziyaret ediyor ve gittiği yerlerde etkileyici konuşmalar yapıyordu. Hatta dava arkadaşları onu ciddi bir teorisyen olarak gördüğü için kavgalarda ve çatışmalarda onun olmasını istemiyorlardı. Onlara göre Mahir en iyi akademik alanlarda işe yarardı. Hala Türkiye İşçi Partisi'nde faaliyet gösteriyordu. Fakat parti içinde kendi cemiyetini kurmuştu. İllegal yapılanma kurduğu gerekçesiyle partiye zarar verdiği düşünüldü. 1970'in Eylül'ünde partiden kesin olarak ihraç edildi. Bu duruma çok sinirlenen Mahir, arkadaşlarını yanına alarak Ankara'da gerçekleşen tip kongresini bastı. Yumruk ve tekmeler havada uçuştuktan sonra ortalığı birbirine kattılar. Ardından telefon, daktilo, teksir makinesi gibi birçok şeyi alarak alanı terk ettiler. O günden sonra tip ve Mahir'in ekibi arasında ciddi kavgalar yaşandı. Karşılaştıkları yerlerde birbirlerine sorgusuz sualsiz saldırıyorlardı. Mahir artık yeni bir örgüt kurma isteğindeydi.
24 Aralık 1970 gününde Fransız Büyükelçiliği'nin bahçesinde çok şiddetli bir patlama gerçekleşti. Ölen ya da yaralanan olmadı. Ancak Büyükelçilik etrafında geniş güvenlik önlemleri alındı. Ardından saldırıyı gerçekleştiren kişiler gazeteleri arayarak şöyle dedi. Türkiye Halk Kurtuluş Cephesi adında yeni kurulan bir örgüt olarak saldırıyı üstleniyoruz. O sıralarda Deniz Gezmiş ve ekibi silahlı eylemlerine son sürat devam ediyordu. Arkadaşlarının öldürülmelerine tepki olarak ABD sefareti önünde nöbet tutan polis memurlarını otomatik silahlarla taramışlardı. Deniz Gezmiş ülkenin her tarafında didik didik aranıyordu. Bunun yanında banka soygunu da gerçekleştirmişlerdi. Mahir Çayan, Deniz Gezmiş ekibinin faaliyetlerini başlangıçta beğenmese de sonradan onlara ısınmaya başladı. Ardından Mahir Çayan arkadaşlarıyla birlikte ODTÜ'de Deniz Gezmiş ile bir görüşme gerçekleştirdi. 6 kişi toplanıp eylemler hakkında konuştular. Mahir konuşurken Deniz onun sözünü keserek "Sen oportunist, moralsiz bir adamsın. Seninle kesinlikle birlikte olamayız" dedi. Mahir Çayan da aynı terslikle cevap verince Deniz Gezmiş onu dövmek için ayağa kalktı ve üzerine yürüdü. Ancak oradakiler araya girerek kavgayı ayırdılar. Kısa bir süre sonra Mahir Çayan bir banka soygunu planladı. Mahir Çayan ve ekibi bankadan 48.660 lira çalmıştı. Ancak yetmiyordu. Bir banka soygunu daha planladı. Bu seferki hedefi Bahçeli Evler Ziraat Bankası'ydı. Mahir ve arkadaşları bir taksiyi durdurup taksici Mesut Erdinç'in ellerini ve ağzını eterli mendillerle bağlayıp etkisiz hale getirdiler. Ardından taksiciyi önceden kiraladıkları bir eve götürüp küvete yatırdılar. 23 yaşındaki genç şoför aynı gün bağlı olarak bırakıldığı banyo küveti içinde havasızlıktan dolayı hayatını kaybetti. Ancak Mahir Çayan ve ekibi soygun planına devam ediyordu. Önce polisin dikkatini dağıtmak ve bankada zaman kazanmak için bankanın bulunduğu Bahçeli Evler semtindeki bir ortaokulun bahçesine dinamit attılar. Patlayan dinamit bahçede oynamakta olan iki kız çocuğunun hayatını kararttı. Biri kapıcı bir babanın kızıydı. Patlama sonucu kolu kopmuştu. Bir diğer çocuğun ise parmağı. Mahir ve arkadaşları bankaya doğru yola koyulsalar da bankanın önünde duran askeri araçtan çekindikleri için soygundan vazgeçtiler. Olanlar masum taksici ve masum çocuklar olmuştu. Bu sıralarda Amerikalı çavuşa ait bir otomobili yaktılar. Mahir ve ekibi durdurulamıyordu. Ancak örgüt için para lazımdı. Ülkenin önde gelen zenginlerini kaçırma girişiminde bulunsalar da başarılı olamadılar. Ancak sonrasında Mete Has'ı kaçırmayı başarabildiler. Mete Has, Akbank'ın Sabancılardan sonra en büyük kurucu hissesine sahip hayırsever iş adamı Kadir Has'ın yeğeniydi. Mahir Çayan Has ailesinden 400.000 TL fidye alarak Mete Has'ı serbest bıraktı.
O zamanın 400 bin TL'si ile 3007 adet Cumhuriyet altını alınabiliyordu. Yani bugünün parasıyla 47 milyon 627 bin 873 lira fidye almışlardı. Aldıkları bu fidye ellerini rahatlatmıştı ve bu sayede yeni bir eve çıktılar. 12 Mart 1971 günü 4 generalin muhtıra vermesi nedeniyle Demirel hükümeti istifa etti ve ülkede yeni bir düzene geçildi. Yeni hükümet kuruldu ve Nihat Erim başbakan oldu. Nihat Erim bir süredir ülkede devam eden anarşik olaylara karşı tedbirler alacağını ve balyoz gibi kafalara ineceğini açıkladı. Sıkı yönetim vaktiydi ve ordu elini masaya vurmuştu. Ancak Mahir tüm Türkiye'de ve dünyada ses getiren bir eylem planlıyordu. İsrail'in İstanbul Başkonsolosu Efraim Elrom'u kaçırmak. Elrom'un seçilmesinin nedenleri arasında o dönem Türkiye'deki devrimci hareketle Filistin Kurtuluş Örgütü arasında bir dayanışma olmasıydı. 17 Mayıs 1971 günü Mahir ve arkadaşları Elrom'un kaldığı apartmana giderek başka bir daireye girdiler. Bu dairedeki ahaliyi esir alarak Elrom'un apartmana girmesini beklemeye başladılar. İşte kaderin ilginç tesadüfüne bakın. Elrom'u bekledikleri daire Kurtuluş Savaşı generallerinden Refet Bele'nin dairesiydi. İçeride Refet Bele'nin eşi Perihan Bele'yi esir almışlardı. Ancak Mahir Çayan Perihan Bele'ye, "Refet Bele'yi tarihten biliyoruz. Bizim sizle bir işimiz yok. Eşinize saygımız sonsuzdur. Biz Türkiye Halk Kurtuluş Cephesindeniz. Biz de Kurtuluş Savaşı veriyoruz" diyerek mahcubiyetini bildirdi. Ve Elrom apartmana girdiğinde Mahir ve arkadaşları Elrom'un kafasına tabanca kabzasıyla vurarak onu Bele ailesinin evine soktular. Ardından bütün rehinelerin ağızlarını, ellerini ve ayaklarını bağladıktan sonra Elrom'u battaniye sarıp oradan götürdüler. Elrom kaçırıldıktan sonra çeşitli yerlere ve kişilere THKC Merkez Komitesi imzasıyla bir bildiri yayınladı. Elrom'un hayatına karşılık bütün devrimcilerin derhal serbest bırakılmasını talep ediyorlardı. Başbakan Nihat Erim ise Elrom'un kaçırılmasına yönelik çok sert tepki gösterdi. Elrom'u serbest bırakmazlarsa örgütle yakından uzaktan ilişkisi bulunan herkesin ağır bedeller ödeyeceğini ve gerekirse idam edileceğini söyledi. Şehirde sokağa çıkma yasağı ilan edildi ve İstanbul'daki bütün mekanlar tek tek aranmaya başladı. Mahir ve arkadaşları için çember iyice daralmıştı. Devletle ortak noktada buluşamadıklarından dolayı Elrom hakkında bir karar vermeliydiler. Fidye istemek ve infaz etmek arasında gitgel yaşasalar da kararları Elrom'u öldürmek oldu. Mahir gözleri, elleri ve ayakları bağlı olan Elrom'un kafasına 3 el ateş etti. Ardından cesedi orada bırakarak evden uzaklaştılar. Onları arabasıyla alıp kendi evinde saklayan kişi ise oyuncu Yılmaz Güney oldu. Ancak polisler 23 Mayıs'ta sabaha karşı 4'te Yılmaz Güney'in evini basarak bir arama gerçekleştirdi.
Ancak Mahir Çayan, Ulaş Bardakçı, Oktay Etiman ve Hüseyin Cevahir çatı arasında saklandığı için polis onları bulamadı. Ancak aramalarda Yılmaz Güney'in illegal örgütlere para desteği yaptığı anlaşıldı. Bu yüzden gözaltına alındı. Mahirler bunun üzerine konumunu değiştirerek Tülay Tat'ın evine geçti. Ancak yeni geldikleri evde komşulardan biri onları tanıdı ve bir bekçiye haber verdi. Bekçi daireye gelip onları karakola götürmek isteyince Mahir Çayan silahıyla bekçiyi vurarak kaçmaya başladı. Polisler ve askerler kaçan Mahir Çayan ve Hüseyin Cevahir'in peşindeydi. Kaçarken herhangi bir evin kapısını kırarak içeri girdiler. Girdikleri evde 14 yaşındaki bir kızı rehin aldılar. Ancak evin etrafı ablukaya alınmıştı ve Mahirlerin kaçacak şansı yoktu. Bir gün sonra Mahir Çayan'ın annesi Naciye Çayan alana geldi ve oğlunun teslim olmasını isteyerek eve girmek istedi. Ancak Mahir Çayan asla yolundan dönmüyordu. Ve 51 saat sonra bu olay bitiyordu. Keskin nişancılar Hüseyin Cevahir'i çenesinden vurdu ve tam o esnada askerler eve girdi. Mahir Çayan sağ ele geçmemek için tabancasıyla göğsüne bir mermi sıkarak intihar etmek istedi. Ancak yaralı olarak yakalandı. Hüseyin Cevahir ise 25 mermiyle delik deşik olarak hayatını kaybetmişti. Artık her yerde aranan Mahir Çayan tutukluydu. 16 Ağustos 1971 günü Mahir Çayan ve 25 arkadaşının yargılandığı mahkeme başladı. Mahir Çayan idamla yargılanıyordu. Bu yüzden tutuklu kaldığı hapishanedeki koğuş arkadaşları Mahir ve ekibini hapisten kaçırmak için yoğun bir çaba sarf ediyordu. Ve 29 Kasım 1971'de THKPC'den Mahir Çayan, Ulaş Bardakçı, Ziya Yılmaz, THKO'dan ise Cihan Alptekin ve Ömer Ayna bir tünel kazarak hapishaneden kaçtı. Türkiye şok içindeydi. Hükümet hapishaneden kaçışlarında bazı subayların da devrede olduğunu açıkladı. Kader ağlarını örüyordu. Mahir Çayan'la birlikte hapishaneden kaçan neredeyse herkes çeşitli yerlerde öldürülmüştü. Mahir Çayan ise yakalanmamak için sürekli yer değiştirmekte ve çalışmalarına devam etmekteydi.
Deniz Gezmiş Yusuf Aslan. Mahkememiz Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın tamamını, bir kısmını tadil, tebdil veya ilgaya cebren teşebbüs suçunu işlediğinizi sabit gördü. Türk Ceza Kanunu 146. maddesi Taksim 146 Taksim 1 maddesi uyarınca ölüm cezasıyla tezyinize karar verdi.
Mahir Çayan ve arkadaşları mahkemede ölüm cezasına çarptırılan Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Arslan'ı kurtarmanın peşindeydi. Bu doğrultuda bir bildiri yayınlayarak Ünye radar üssünde çalışan biri Kanadalı, ikisi İngiliz 3 teknisyeni kaçırıp Tokat'ın Niksar ilçesi Kızıldere köyünde esir aldı. Mahir Çayan ve esirler bu köyün muhtarı Emrullah Aslan'ın evinde saklanıyordu. Ancak jandarmalar Mahir Çayan'ın izini bulmakta hiç zorlanmadan konuma geldiler. Mahir'in bulunduğu ev jandarmalar tarafından ablukaya alındığında Mahir ve arkadaşları teslim olmayarak "İngilizler elimizde, teslim olmayacağız, çarpışacağız, İngilizler burada ölecek" dediler. Ardından bir çatışma çıktı. Askerler Mahirlerin üzerine kurşunlar yağdırmaya başladı ve Mahir Çayan askerin açtığı ilk ateşle vurularak hayatını kaybetti. Bu sırada Mahir'in arkadaşları da İngilizleri öldürmüştü.
Bu mücadele sınıflar mücadelesidir. Burada el titremesine, tereddüte ve kararsızlığa yer yoktur. Sınıflar mücadelesinde proletarya yoldaşlığının dışında feodal ve ataerkil ilişkilere yer yoktur.